Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Muşlu Candır grubu olarak şu anda Muş'un Çiriş köyündeyiz. Burada bu kelemlerin nasıl ekildiğine dair, kelemlerin faydalarını, kelemin ne işe yaradığını, gerçekten çok güzel bir manzara şu an. Halis amcamız kolay gelsin.
Hoş sefa geldiniz.
Eyvallah. Nasılsın amcacığım, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Sağ olun, var olun. Sizleri sormalı.
Nasıl kelemlerimiz bu sene güzel maşallah. Verimliliğimiz güzel gelmiş herhalde inşallah.
Allah'a çok şükür. Gerçekten de lahanamız, bakın ekranda da görüyorsunuz. O kadar güzel lahanaları geçmiş ki.
Hı hı.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bize kelemin faydalarını sayar mısın? Ne faydası var?
Tabii tabii. Şu anda bizim köyde mesela üç yüz hanedir. İnanın ki üç yüz haneden şu anda kanserden bizim köyde ölen, vefat eden bir vatandaşımız yoktur.
Maşallah. O kadar ki faydası var kelemin.
Ne demek ya?
Bu kelem yemekten mi oluyor diyorsun?
Ya ya yüzde on iki mineral var bu kelemde.
Maşallah.
Çiğini yesen faydası var. Pişirmişi yesen faydası var. Metabolizmadır. Nedir diyorlar sosyetede?
Hı hı.
Mideyi kolaylaştırıyor. O kadar rahat yemek yiyorsun ki güçlendiriyor, güç, vücudu güçlendiriyor ya.
Metabolizmayı güçlendiriyor, mideyi rahatlatıyor. Aynen. Peki buradan kaç çeşit yemek yapılıyor? Bu kelemden neler yapıyoruz mesela?
Vallahi şu anda kelemin o kadar menşur yemekleri var ki.
Bize kısaca sayar mısın? Kaç çeşit yemek yapılıyor?
Tabi tabi. Yani şu anda on iki on üç çeşit yemeği ben biliyorum.
Maşallah. Bildiklerimizi bize sayar mısın?
Tabi tabi. Bak bunun sarması olur, çortusu olur, pasköftesi olur. Ne bileyim yani.
Kılçıklı kelem dolması var.
Kılçıklı kelem dolması mı olmaz?
Turşusu olur.
Çortusu mu olmaz?
Bu tandıra falan atırmışlar.
Bunu getir akşamdan kemik atarlar şeyin içine. Kelemin yaprağının pulu diyoruz ya, çortunun.
Hı hı. Aynen.
Onun içine kemik atar. Sabaha kadar tandırda kaynar olur, mışıl mışıl. Onu yiyen hasta bile otomatikman ayağa kalkıyor ya.
Maşallah. Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Allah razı olsun.
Rabbim inşallah bereket versin. Bize son kez bir mani söylemek ister misin?
Tabii tabii, ne demek? Bizim büyüklerimizden devamlı öğrenirdik. Kışın o çille soğuğunda sobanın arkasında büyüklerimiz otururdu. Derdi altı aydır kışımız, kargadır kuşumuz, çortidir aşımız. Zaten çortusuz Muşlular sofra oturmaz ki.
Aynen. Muş'un, Muş'un sembolü nedir? Çorti.
Çorti.
Aynen.
Turşu sonradan ilave olmuş. O sonradan
Buradan Muşlu Candır grubu olarak son kez bir selam göndermek istersen, seni izleyen insanlara ne demek istersin buradan?
ben bütün Muşlu hemşerilerime, büyüklerime ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepsini Allah'a teslim ediyorum. Allah hepsinin yar ve yardımcısı olsun.
Amin inşallah.
Hepsine buradan kucak kucak dolusu selam gönderiyorum.
Biz de Muşlu Candır grubu olarak Halis Gözcü amcamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah ona var etsin. Allah onun işini gücünü rast getirsin. Rabbim sana uzun ömürler versin inşallah.
Sağ olun, var olun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.